Uyuz hastalığı nasıl geçer? Uyuz, uyuz böceği denilen bir parazitin ciltte yaptığı bir hastalıktır. Her yaş grubunda, her ırkta, her sosyoekonomik grupta, her iki cinsiyette ve bütün toplumlarda görülebilir. Uyuz, bebekleri, çocukları, genç erişkinleri ve yaşlıları daha çok etkiler. Sonbahar ve kış aylarında daha sık görülür. Ciltte alerjiyle karışabilecek belirgin döküntü ve kaşıntı yapar. Peki uyuz hastalığı nasıl geçer? Birinci basamak tüm ev halkının hepsinin aynı anda tedavi görmesidir. Evde bir kişide bile hastalık olsa tüm ev halkı tedavi almalıdır. Ev halkı üyelerinden birinde bile uyuz ilişkili şikayet olmaması onun bu paraziti taşımadığını göstermez. Tekrar tekrar enfeksiyon görülmemesi için bu yaklaşım çok önemli. İkinci önemli nokta ise evde özellikle ortak kullanılan havlu, çarşaf, yastık kılıfı ve giysilerin en az 60 derecede sıcak suyla yıkanması ve kurutulmasıdır. Çünkü uyuz paraziti 50 derece üzerinde yaşayamaz. Sıcak su erişimi yoksa tüm ortak kullanılan eşyalar ağzı kapalı bir poşette en az 72 saat muhafaza edilmelidir. Tedavide dördüncü önemli nokta ise ilaç tedavisidir. Yaş grubuna göre losyon, krem ve hap tedavisi vardır. Hastanın durumuna göre tedavi önermek gerekir. Etkili bir tedavi ile kaşıntı 7-10 günde geçer. Ancak 4 haftadan sonra da şikayetler devam ediyorsa tekrar tedavi vermek gerekir. Bazen döküntülerin üzerinde egzama ya da ikincil bakteriyel bir enfeksiyon gelişebilir. Bu durumlara yönelik de tedaviler gerekir. Herkese uyuzdan uzak, sağlıklı günler dileğiyle.